Bayağı az canım kaldı arkadaşlar. Size gördüğünüz yere koyuyor. Allah geliyor. Aa. Ve o kadar zannettim. Bahtiyar bir
I know that you could easily take away everything you've given me, and I try to remember not to take anything for granted, 'cause I know that one day, suddenly this will all come to an end.
Ben senin kafanı kopartacağım. Şöyle. Havadan atlıyoruz. Tamam. İki de arkadaşlar.
So my last wish is for you to be pleased with me.
Oy.
Allah, ya Allah, guide me all the way to your Jannah. Ya Allah, Ya Allah, don't let me go astray, 'cause I need you by my side.
Bayağı bir yok. Olmasına rağmen
I wish to be close, close to you throughout my life.
bana da arkadaşlar.
Ya Allah, oh Allah, be with me all the way.
Oy.
I know that sometimes I do, I do forget that my next breath could be the last.
Her zamanki gibi arkadaşlar. Beş yüz aldım. Ama
Forgive me, 'cause I can't thank you enough.
bayağı iyi
Forgive me when I doubt your love. Now I pray for that day when all this stops and comes to an end.
aldık arkadaşlar.
So my last wish is for you to be pleased with me.
Oo,
Allah, ya Allah, guide me all the way to your Jannah.
ben daha abartı.
Ya Allah, Ya Allah, don't let me go astray, 'cause I need you by my side.
Ben bayağı öldüm. Arkadaşlar
I wish to be close, close to you throughout my life. Ya Allah, oh Allah, be with me all the way. Day by day passes, and I think that my time could be near.
Geliyorum burada.
So I pray, oh God, let this world be in my hands and not in my heart. 'Cause soon I'll have to leave it. 'Cause soon I'll have to leave it.
Şöyle bir bomba sallayalım.
İçerideki leşimize kendimiz kaldık ya.
Allah, ya Allah, guide me all the way to your Jannah.
Hop. Oy.
Ya Allah, oh Allah, don't let me go astray, 'cause I need you.
Ben de hastayım.
Allah, ya Allah, guide me all the way to your Jannah.
Öksürüyorum.
Ya Allah, ya Allah, don't let me go astray, 'cause I need you by my side.
Son arkadaşlar. Bundan sonra az önce arkadaşlar videoyu yanlışlıkla durdurmuştum.
I wish to be close, close to you throughout my life.
Tekrar başlatıyorum.
Ya Allah, oh Allah, be with me all the way.
Evet, birinci bölümde. Oo.
Allah, ya Allah, guide me all the way to your Jannah.
Evet. Kanalımın kanalımın çok çok kastı.
Ya Allah, ya Allah, don't let me go astray, 'cause I need you by my side.
Yine çok güzel bir yerden vurdu.
I wish to be close, close to you throughout my life.
Bahtiyar bir iki üç.
Ya Allah, oh Allah, be with me all the way.
Abone olup like atmayı unutmayın. Güzel bir Kulübede.
Yeah. Ooh, ooh, guide me all the way.
Oo, çok iyi öldürdüm.
Don't let me go astray.
Burada da güzel bir leşimiz geldi. Ve ooo,
Ya
çok güzel aldım.
güzel oynuyor ama
Pusuda duruyorum. Oo, biraz zorladı. Ama benim adım Bahtiyar bir iki üç.
arkadaşlar çok kasıyor. Ben oynayamıyorum sinirden.
Ben ee, çok güzel bir leşimizle daha sizin karşınızdayız. Tabi buradan geliyor.
Kafasına kafasına tekliyle sıkınca çok iyi ölür. Tekliyi alıyorum o yüzden.
Arkadaşlar harbiden çok kötü kasıyor ya. Oynamıyorum.
Hop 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 hop.
Oy çok iyi seyir ya.
Tekli kötüymüş ya. Oto daha iyi.
Oy çok iyi.
Seriye bağlayacağım ama.
altı yedi şu anda. Kuzenim öldü ama yine de iyi oynuyor. seksen bir. Farklar yedi yedi. dört oldu var.
Çok kasıyor. O yüzden iyi oynayamıyorum.
Bu sizin için arkadaşlar. dört oldu.
Aşırı kasıyor. Gerçekten aşırı kasıyor.
beş kez yaptım arkadaşlar sizin için.
Şu anda oynuyorum.
Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Onur'la beraber yine işte neyse neyse zaten söyledik az önce.
Bugün kuzenimle bir vs bir atacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Birinci leşimizi aldık.
Oyun çok kötü kasıyor.
Yine erken başlama.
Ondan oynamıyoruz.
Ve öldük. Öldürdük. Gelirse direkt buradan öldüreceğiz.
Arkadaşlar bu bu video birazcık uzun olabilir. Ondan böleceğiz bu videoyu biraz.
Oo. İlk leş.
Çok iyi aldım arkadaşlar.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Benim en büyük hayalim neydi? YouTuber'lar nasıl video çeker? Acaba ben de bir gün YouTuber'lar gibi video yükleyebilir miyim? Hep eskiden bunu düşünürdüm. E şimdi zaten ben YouTuber'ım.
Arkadaşlar kuzenimin adı Bahtiyar bir iki üç. Onu da, ona da abone olmayı unutmayın.
Şöyle. Ölüyorduk neredeyse.
Çok, çok az kaldı. Öyle.
Şimdi havadan onu öldüreceğim. Ama göremiyorum. Yukarıdan geleceğini biliyorum.
dört üç.
Bak bir iki like var. Sus videoda. Hadi oğlum yeter ya.
Öldürdük. Ve
Tamam kapat kapat.